Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nisan. Annem mutfakta yemek yapıyordu. Telefon elimde, Zeynep'le mesajlaşıyordum. Bir anda babamın kapıdan içeri girdiğini duydum. "Nisan, hemen salona gel. Sana söylemem gereken bir şey var," dedi. Telefonu bırakıp yanına gittim. "Hayırdır baba, ne oldu?" dedim. Yüzümde korkmuş bir ifade vardı. Gülümseyerek, "Korkacak bir şey yok. Bugün dedenizden bize miras kalmış. Bir milyon T L, dedi. Şaşırdım. "Miras mı? Büyük dedemle ne zaman konuşmuştunuz en son? Yaşıyor muydu hala?" Babam derin bir nefes aldı. "Büyük dedeniz vefat etmiş. Uzun yıllardır aramızda yoktu. Ama buna rağmen mirasını bize bırakmış. Bir milyon T L. Azımsanacak bir rakam değil. Bu para senin adına hesaba yattı. Ve işte bu da kredi kartın. Nisan, bu senin geleceğin için bir fırsat. Doğru kullanırsan hayatını değiştirebilirsin." Ertesi gün okul koridorunda Zeynep'e heyecanla, "Zeynep, inanamazsın. Babam büyük dedemden bize bir milyon T L miras kaldığını söyledi. Bu para benim adıma hesaba yatmış ve kredi kartı da artık benim elimde. İstediğim şekilde harcayabilirim." Zeynep gözleri parlayarak, "Gerçekten mi? Nisan, bu harika bir haber. Senin adına çok sevindim," dedi. Tam o sırada Zeynep'in çok havalı bulduğu çocuk yanımızdan geçti. Zeynep bir an dona kaldı. Of, şu Berk ne kadar karizmatik değil mi? İstemediğim halde gözlerim Berk'e kaydı. Ancak tam o an okulun en popüler iki kızı Seda ve Melis yanımızda beliriverdi. Melis alaycı bir ses tonuyla, "Berk mi? Boşuna bakmayın. O benim erkek arkadaşım olacak," dedi ve gülerek koluna Seda'yı takarak uzaklaştılar. Zeynep'in yüzü kararmıştı. Bu kızlara gıcık oluyorum. Kendilerini dünyanın merkezinde sanıyorlar. Sanki herkes onların etrafında dönmeli. Şaka yollu omzuna dokundum. Boş ver Zeynep, onları ciddiye alma. Okul çıkışında pahalı ürünlerin satıldığı bir mağazanın vitrininde duran bir cin gözüme takıldı. İçimden ne kadar güzel diye düşündüm. O sırada mağaza çalışanı mesafeli bir tavırla bana yaklaştı. Nasıl yardımcı olabilirim? Gözlerimi vitrindeki monttan ayırmadan, "Vitrindeki mont çok hoşuma gitti. Ona bakabilir miyim?" Kadın bir an durakladı ve biraz küçümseyici bir tavırla, "Hanımefendi, o mont oldukça pahalıdır," dedi. Çok sinirlendim. Sözlerine aldırış etmeden, "Denememe gerek yok. Alıyorum." Kadının yüzündeki şaşkınlık ifadesini görmeliydiniz. Hemen toparlanıp gülümsedi. "Tabii ki Nisan Hanım, başka bir isteğiniz var mı?" diye sordu. Sesi tamamen değişmişti. Montu bir poşete koyup bana uzattığında ona teşekkür ettim ve kredi kartımı elime alarak "Bu kart bende olduktan sonra kimse beni küçümseyemez," dedim kendi kendime. Ertesi gün okulun bahçesinde Zeynep beni bekliyordu. Montumu görünce gözleri parladı.
Wow.
"Oo kanka, çok havalı olmuşsun. Mont yeni mi?
Dedi heyecanla. Gülümsedim. Evet kanka, dün aldım. Pahalı bir marka ama bir kereden ne çıkar? Paraya kıyıp aldım. Tam o sırada Seda ve Melis yanımızdan geçerken durup bana döndüler. Nisan, bu mont gerçekten çok pahalı bir marka. Hem de son moda, dedi Melis gülümseyerek. Şaşırıp gülümsedim. Çok teşekkürler, dün aldım, dedim gururum okşanarak. Melis devam etti. Öğlen arasında lütfen bizim masamızda yemek yemeye gel. Birden atıldım. Tabii olur. Kızlar uzaklaştıktan sonra Zeynep'e döndüm. Kanka, onlarla bu öğlen yemek yesem senin için sorun olur mu? Zeynep biraz bozulmuş bir ifadeyle, tabii kanka sorun olmaz, dedi. Öğlen Seda ve Melis'in masasına oturdum. Kızlar neşeyle konuşuyor, şakalar yapıyordu. Başta çekinsem de hızlıca ortama ayak uydurdum. Bir ara gözüm Zeynep'e takıldı. Yan masadaydı ve bizi üzgün bir şekilde izliyordu. İçimden umarım yanlış anlamıyordur diye düşündüm. O günden sonra Seda ve Melis'le takılmaya başladım. Okul sonrası alışverişlere çıkıyor, çantalar dolusu kıyafet alıyorduk. Hafta sonları pahalı restoranlarda yemek yiyor, en lüks çantalara servet harcıyorduk. Bu sırada Zeynep hep uzaktan bizi izliyordu. Gözlerindeki o üzgün ifadeyi fark ediyordum ama artık o kadar eğleniyordum ki Zeynep neredeyse hayatımdan çıkmış gibiydi. Bir gün okul çıkışında Seda ve Melis'le bahçede yürürken Zeynep bizi durdurdu. Nisan, biraz konuşabilir miyiz? Dedi. Melis ve Seda'ya baktım, ardından soğuk bir şekilde tabii ne vardı? Zeynep hafif bir gülümsemeyle hafta sonu doğum günümü yapacağım, bizim evde, gelirsin değil mi? Dedi. Doğum günü tamamen aklımdan çıkmıştı. Tam cevap verecekken Melis yanıma gelip Nisan, daha ne kadar bekleyeceğiz? Hadi şu yeni açılan kafeye gidelim, dedi sabırsızca. Zeynep'e döndüm. Arkadaşlarım beni bekliyor, gelirsem seni ararım diyebildim. Arkamdan Zeynep'in üzgün bir şekilde yere baktığını gördüm ama bu düşünceyi çabucak kafamdan attım ve Melis'lerle yürümeye devam ettim. Kafeden eve eğlenceli bir şekilde döndüğümde annem ve babamı oturma odasında üzgün bir şekilde buldum. Hemen yanlarına koştum. Anne, baba ne oldu, iyi misiniz? Anne, o kafandaki bandaj ne? Diye sordum. Babam derin bir iç çekerek, kızım bugün annen evde bayılmış, düşerken başını vurmuş. Onu hastaneye götürmemiz gerekiyor, dedi. Tabii baba, hemen taksi çağırıyorum, dedim. Hızla annemi de alıp hastaneye gittik. Annem doktorun odasındaydı, biz de babamla koridorda bekliyorduk. Doktor kapıyı açıp yanımıza geldi. Maalesef kötü haberlerim var. Eşinizin beyninde bir kitle tespit ettik ve acil ameliyat olması gerekiyor, dedi. Babam hemen, "Tabii hemen yapalım doktor bey," dedi. Doktor ciddi bir ifadeyle, "Ameliyatın maliyeti sekiz yüz bin T L ve maalesef sigorta bunu karşılamıyor. Bu tutarı ödemeniz gerekecek." Babam bana dönerek, "Nisan, o kadar paramız var değil mi kızım annenin ameliyatı için?" Hiç düşünmeden, "Tabii baba var," dedim. Babam rahat bir nefes aldı ve doktora dönerek, "Evet paramız var. Ameliyatı en kısa sürede yapabilir misiniz?" diye sordu. Doktor, "Haftaya cuma yapabiliriz ancak ödemeyi en geç perşembe günü yapmanız gerekiyor," dedi. Hemen araya girdim. "O iş bende, merak etmeyin," dedim. Doktor, "O zamana kadar eşinizin çok hareket etmemesi ve hastanede kalması gerekiyor," diye ekledi. Babam, "Tamam ben eşimle burada kalırım," dedi ve ardından bana dönüp, "Kızım sen eve git. Okulunu ihmal etme ve parayı mutlaka perşembe gününe kadar yatır," dedi. Gözlerim dolmuştu. "Tamam baba," diyebildim. Babamın sorduğu soru üzerine doktora annemin ameliyatı için paranın hazır olduğunu söyledim. Ancak bu sözleri söylerken içim sıkışıyordu. Ne kadar para harcadığımı tam olarak bilmiyordum. Telefonumu çıkarıp banka hesabıma girdim. Ekrandaki rakamı görünce nefesim kesildi. bir milyon T L'den sadece dört yüz bin T L kalmıştı. Ameliyat için daha dört yüz bin T L daha bulmam gerekiyordu. Nasıl bu kadar harcama yapmıştım? Kendime inanamadım. Gözlerim doldu ve içimden kolay gelen para kolay gidiyormuş dedim. Şimdi annemin hayatı için gereken parayı bulmak zorundaydım. Zaman daralıyordu. Ertesi gün Melis ve Seda'yı okulun koridorunda buldum. Hızla yanlarına gidip, "Kızlar başımıza çok kötü bir şey geldi," dedim. Melis hemen, "Ne oldu?" diye sordu. "Annemin acil bir ameliyat olması gerekiyor. Çok utanıyorum ama size bir şey sormam gerek," dedim ve duraksadım. Sonunda cesaretimi toplayarak, "İkinizin de ailesi varlıklı. Bana dört yüz bin T L borç verebilir misiniz? Söz veriyorum bu sene okuldan sonra çalışıp bir şekilde geri ödeyeceğim." Bir çantaya yüz bin T L harcayan Melis ve Seda gözlerini kaçırdılar. Melis, "Bu ay babam o kadar sıkışık ki komşumuzdan borç istedi," dedi. Seda ise, "Bizim de durum aynı. Babam borsada çok para kaybetti," diye ekledi. Sadece anlıyorum diyebildim. Onlar uzaklaşırken gözyaşlarıma engel olamadım. Koridorda tek başıma ağlarken birden biri bana sarıldı. Döndüğümde Zeynep'i gördüm. "İyi misin?" diye sordu. "Hayır, hiç iyi değilim," dedim ve olan biteni ona anlattım. En sonunda, "Şimdi bu parayı nasıl bulacağım?" diye sordum. Zeynep bir an düşündü, sonra kendinden emin bir şekilde, "Kolay, öncelikle aldığın pahalı eşyaları internette ikinci el olarak satmaya başlayalım. Kalanını da bir şekilde hallederiz." Onun bu çözüm odaklı tavrı içime su serpti. Sürekli zenginlikleriyle övünen Melis ve Seda benden kaçarken Zeynep yanımda durmuş, bana hem destek olmuş hem de akıl vermişti. O gece Zeynep bize geldi ve pahalı eşyalarımın fotoğraflarını çekip ikinci el sitelere yükledik.
Günler içinde teklifler gelmeye başladı. yüz bin T L'lik bir çantamı elli bin T L'ye, otuz bin T L değerinde bir montumu on beş bin T L'ye sattım. Birçok eşyamı elden çıkardım. Ancak çarşamba günü geldiğinde sadece iki yüz bin T L toplamıştım ve satacak eşyam artık kalmamıştı. Hala eksik olan iki yüz bin T L'yi bulmam gerekiyordu. Okul çıkışı Zeynep'e dönüp, ben hastaneye gidiyorum. Yaptıkların için sana minnettarım ama artık babama iki yüz bin T L'nin eksik olduğunu söylemem gerek dedim. Zeynep sadece üzgün bir şekilde başını salladı. Okuldan sonra eve gidip üzerimi değiştirdim ve hastaneye gittim. Babam annemin odasının önündeki sandalyede oturuyordu. Gözlerim dolmuştu ama içimden bunu babama itiraf etmeliyim diyordum. Yanına gidip baba dedim. Bana sevgiyle bakıp benim akıllı, çalışkan kızım gelmiş. Biz evde olmasak da kendi kendini ne güzel idare ediyorsun dedi. Bu sözleri duyunca utancım daha da arttı. Karar verip baba sana bir şey söylemem gerek dedim. Babam merakla tabii kızım söyle dedi. Tam konuşacakken Zeynep yanımıza geldi. Mehmet amca çok geçmiş olsun. Nisan'ı bir dakika alabilir miyim? Özel bir şey konuşacağım dedi. Babam anlayışla tabii kızım diyerek izin verdi. Zeynep'le koridora geçtik. Ona dönüp neler oluyor Zeynep? Tam babama söyleyecektim dedim. Zeynep gülümseyerek söylemene gerek yok. Eve gidince babama anlattım. Babam paramız yok ama bankadan iki yüz bin T L kredi çekebiliriz. Nisan ve ailesi daha sonra bize geri öderler diye açıkladı. Duyduklarıma inanamadım. Gözlerim doldu ve Zeynep'e sarıldım. İkimiz de sessizce ağlıyorduk. Gerçek bir dostun ne demek olduğunu şimdi anlamıştım. Ertesi gün Zeynep iki yüz bin T L'yi bana getirdi. Hastanenin hesabına sekiz yüz bin T L'yi havale ettim. Annemi cuma günü ameliyata aldılar. Şükürler olsun ameliyatı başarılı geçti ve annemin sağlığı günden güne daha iyiye gidiyordu. Bir gün okul çıkışında koridorda Zeynep'e sarıldım. Sen olmasaydın belki annem hayatta olmayacaktı dedim. O da bana dönüp arkadaşlar bugünler için var. Gözlerim dolmuştu. En kısa sürede borcumu ödeyeceğim dedim. Zeynep gülümseyerek sorun değil. Hatta iş yerinde bana da bir yer bul. Birlikte çalışırız dedi. Bu sözler beni daha da duygulandırdı. Ona sımsıkı sarılıp okuldan birlikte çıktık. Şimdi bana sorarsanız yol mu yoksa varacağınız yer mi daha önemli? Size tek cevabım şu olur. Ne yol ne de varış noktası. Önemli olan o yolu kiminle yürüdüğünüz. Kendinize iyi bakın. Bye.